Herkese selamlar. Bugün marul seramızdayız. Buradaki marullar ikinci marullar. Şöyle söyleyeyim kısaca. Domates ektiğimiz zaman bir tur marul fidesi dikimi yaptık. Daha sonra marulları bitirip seramızı hazırladık. Tekrardan marul dikimi yaptık. Kısacası bir sezonun içinde iki marul bir de domates yetiştirmiş olduk. Marul da bu sene para yapınca iyi bir fiyat kazandık diyebilirim. Şimdi marullar hakkında kısaca bilgi vereyim. Yaklaşık olarak bunları 70 gün önce dikim yapmıştık. Çeşidimiz caipira. Şöyle. Tam kıvırcık olmayan bir çeşit. Biraz da yağlı marula benzemekte. Hastalıklara dayanımı bana kalırsa daha fazla. Şuradaki alanlara dikim yapmamıştım sera kenarına. Oradan sular geliyordu. Da şöyle göstereyim. İki sıranın arasındaki fark görebilirsiniz. Sağ taraf her zaman nemli kaldığı için soğuk havalarda burası büyüme yapmıyor. Her zamanki gibi buradaki marullarda da gübre olarak Candem gübre kullandık. Benefit ve Growth Speed adlı ürünü kullandık. Kısmetse buradaki ürünleri de 3 hafta içinde bitirmeyi düşünüyoruz. Daha sonra tekrardan alanı temizleyip organik maddesini verip domates fidesini dikmeyi düşünüyoruz. Bu sene biraz domates fidesi geç kalacak. Çünkü elimizde bayağı marul var. Geç kalması da iyi oldu diyebilirim. Marullar şu an zaten güzel fiyata satılmakta. Toprak da soğuk olduğu için fazla acele etmeyi düşünmüyorum. Domates zaten bundan sonra en az 5-6 yıl pahalı olacaktır. Tuta ve diğer hastalıklar yüzünden. Gübre hakkında tekrar ayrıntı bilgi vereyim. Dikim öncesi damlamadan Benefit adlı ürünü veriyoruz. Daha sonra damlamadan Growth Speed ürünü. İlerleyen zamanlarda hasada yakın yapraktan Growth Speed adlı ürünü veriyoruz. Bir de Spernat adlı ürün var. O ürünü de tavsiye ederim. Diğer bitkilerde de Candem'in bir ürünü. Stresi önlemekte. Growth Speed ile birlikte verirseniz etkisini daha çabuk göstermekte.
Arılarda hiç hastalık olmadı diyebilirim. Şurada bir tane vardı. Bir de şu değil. Şurada bir tane var. Sulamayı ve havalandırmayı dengeli yapınca bu hastalık az olmakta. Önceki videolarda hatırlayanlar mutlaka çıkacaktır. Bu serada çok az diyebilirim. Şunda biraz başlamış gibi. Marullarımız hakkında kısaca bilgiler bu şekilde. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.